Evet, görüyor musunuz arkadaşlar? Biz bugün böyle müthiş çikolatalar, 3 çikolatalı bir pasta beraber yapıyoruz. Çikolatalı kekimiz var, çikolatalı pudingimiz var, badem sütlü. Bir de üzerinde bol bol bir daha çikolata var. Müthiş yani, hem doğum günleri hem hafta sonu ya da haftanın içinde hani kendime böyle güzel, sağlıklı bir şey yapayım dersiniz. Tam sizin aradığınız pasta tarifi. Evet, hemen pastayla başlıyoruz. Bu pastayı başka tarifler için de kullanabilirsiniz böyle bazı olarak. Mutlaka tam buğdaylı un kullanın. Çünkü tadı gerçekten beyaz un kadar güzel. Ama glisemik indeksi daha düşük olduğu için daha sağlıklı bir undur. Ve yani mesela makarna aldığınızda tam buğdaylı makarna alırsınız. Ben sadece yani ilk zamanda çocuklar daha çok küçüktü. Hani böyle biraz şey yaptılar. Şu anda başka bir makarna hiç istemiyorlar. Yani gerçekten çok böyle küçük bir değişimle ailenize daha sağlıklı yemekleri sunabilirsiniz. Şimdi 2 fincan oldu. Ve pasta o kadar kolay ki arkadaşlar. Hemen şimdi birkaç dakikada yapacağız. Sonra yumurtalarla başlayalım. Ben hep böyle biraz tedirginim. Çünkü ne zaman siz bakarsınız <laughs> doğru düzgün yapamıyorum. Bakalım. Oluyor ya hani böyle evde her şey güzel oluyor. Sonra video çekiyorsun, sanki hiç yapamıyorsun. Bugün farklı sanki. İlk yumurtayı becerdik. Süper. Şimdi sarısını buraya atıyorum. Bir tane kaldı bakalım. Oh. Harika. Şimdi biraz gürültü yapacağız. Çünkü bunu çok sıkı şeklinde. Evet. Bu bizim pastamız biraz daha hafif yapacak. O yüzden gerçekten öneriyorum. Şimdi zeytinyağı, güzel faydalı zeytinyağımızı döküyorum. Yarım fincan. Ondan sonra burada kalsın. Badem sütümüz var. Önce çalkalıyoruz tabii.
Ondan sonra tam bir fincan döküyorum. Görüyorsunuz bu vegan bir tarif değil. Ben de vegan değilim. Ama mümkün olduğu kadar ben inek sütü bitkisel sütlerle değiştirmeye çalışıyorum. Çünkü hani o inek sütlerin içinde ne varsa yani gerçekten bazen bilmek istemiyorum. Sanki bu daha çok güvenebileceğim bir alternatif. Onun için ailece çok da seviyoruz. Tadı muhteşem, böyle çok hafif vanilyalı. Göreceksiniz. Çocuklarım çok seviyor. Ben balı da döküyorum. Şey çok geliyor. Asla ve asla balı biz pişirmiyoruz. Çok zehirli bir şeye dönüyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Şöyle bir gerçek var. Balı pişirdiğinizde, yani şimdi bizim yapacağımız gibi özelliği kaybediyor. Tamam mı? Çünkü siz hani böyle özellikle sizin bölgenizden, hani böyle küçük bir yerden bir bal alırsınız. O zaman bunun etkisi gerçekten çok, yani mesela alerjilere karşı büyük olabilir. Ve bu pişirirken kayboluyor. Tamam mı? Ama bu zehirli bir şeye dönüyor. Asla öyle bir şey yok. Gerçekten yok. Ama hani aynı beyaz şekere gibi bir şeye dönüşüyor. Bu bir gerçek. Hani şeker de kullanabilirsiniz içiniz daha rahatsa. Burada şekerli vanilin bir paket. Ondan sonra kabartma tozumuz var. Bir tutam tuz. <laughs> Geçen gün Noah'ya söyledim, sen bir tutam tuzu koy. Ne kadar olduğunu biliyor musun? Biliyorum dedi ama benim parmaklarım çok küçük. Onun için bence 2 tane koymam lazım dedi. Ondan sonra çikolatalı yapacağımız için 2 yemek kaşığı şekersiz kakao tozu da kullanıyorum. İyice karıştırıyoruz. Son olarak da o yumurta beyazı içine vereceğiz. Ondan sonra 20 dakika ısınmış. Ben açtım, belki gördünüz. Fırın açık, 180 derecede 20 dakikada pişireceğiz. Ve hemen ikinci kısmına geçeceğiz. O da çikolatalı tabii. Ve görüyorsunuz yani böyle bir pasta bizde bayağı duruyor. Yani her gün yeni bir pasta yapmanız gerek kalmaz. Çünkü kocaman bir şey çıkacak. Ve satın almanın yerine böyle çok daha sağlıklı, içinde ne olduğunu tam bildiğiniz bir şey evde olacak. Bu beni çok mutlu ediyor. Vallahi kokusu şimdiden güzel söyleyeyim. Kıvamı da harika.
Ve tereyağı kullanmadık. Faydalı zeytinyağı kullandık. Bütün malzemeler çok çok güzel ve hani böyle sağlıklı alternatifler. Evet. Ben hep fırın kağıdı kullanıyorum ki yapışmasın. Yağda kullanmak istemiyorum. Hiç gerek yok. Döküyoruz. Şimdi bunu 20 dakika fırına veriyoruz. Ondan sonra biz bunu pişirirken hemen pudingi yapıyoruz. Evet, hemen devam ediyoruz. İkinci bölüme geldik. Şimdi puding yapıyoruz. Tamam mı? Tabii ki yine de bol bol süt kullanacağız. Şimdi çalkaladık. Ve görüyor musunuz böyle çok köpüklü, çok güzel oluyor. Şimdi iki tane kullanacağız. Ben bir tanesini buraya döküyorum. Öbürü de direkt tencereye. Hop. <laughs> Ve baktığınızda bir sonraki alışverişinde Nilky'nin en uygun fiyatta alıyorsunuz. Badem sütleri var, işte yulaf sütleri var. Mesela ben kahvede onu kullanıyorum. Çok güzel. Şimdi 3 adet hurma, büyükleri kullanıyorum ben, tamam mı? Bazen evde hurma olmuyor. En güzel hurmayla oluyor, onu söyleyeyim. Ama atıyorum olmadıysa ve ben yine de bir puding yapmak istiyorsam o koyu kayısılar var. Onları da kullandım, oldu. Hurma daha güzel tat veriyor. Böyle hafif karamelli ya, onun için. Bir de bu hafif vanilyalı müthiş oluyor gerçekten. Şimdi 3 tane bu tatlandırmak için yetecek. Ondan sonra tabii yine de çikolata tozumuz var. Çünkü biz bol bol çikolatalı bir şey yapıyoruz burada. Yumurtayı da kırabilirsiniz. Hop.
Ondan sonra bir yemek kaşığı mısır unu, ama isterseniz ben evde bazen şeyde kullanıyorum. Tam buğdaylı un da kullanıyorum. Aynısı oluyor. Şimdi bol bol çikolatalı olsun diye 3 yemek kaşığı kullanıyoruz, tamam mı? Şimdi arkadaşlar gürültü yapacağım. Burada yani gerçekten hani böyle güzel bir kıvama gelsin. Hani böyle yoğun bir süte dönüşecek. Ondan sonra pişiriyoruz, bitiyor, tamam mı? Evet, süper. Göstereyim. Tencereye döküyorum. Hiçbir şey kalmadı. Böyle hafif kalın bir süt çıkıyor çikolatalı. Şimdi bunu öbür badem sütüyle karıştırıyorum ve beraber pişireceğiz. O kadar. Puding hazır. Evet arkadaşlar, şu anda belki en zor kısmı, çünkü siz hiçbir yere kaçmayacaksınız. Ben burada bir hikaye aklıma geliyor. Şimdi beni istemeye gittiler annemlerime, tamam mı? Kahve yapıyoruz ya biz gelinler. Ondan sonra ben kahve yaptım. Lavaboya gittim. Döndüğümde tabii taşınmış. Sonra ne oldu? Boşandım. Onun için biz burada kalıyoruz kızlar. Erkekler varsa aferin. Siz de yapın böyle tatlılar, tamam mı? Hiçbir yere gitmiyoruz. Lavabo yok bu arada. Burada duruyoruz. Hep güzelce karıştırıyoruz. Çünkü bu şimdi böyle kalınlaşacak. Çok güzel bir kıvam alacak. Bizim pastamız bu arada az kaldı. Dışarı alacağız, soğutacağız. Bu da biraz soğutması gerekiyor. Evet arkadaşlar, pudingimiz hazır. Biz şimdi hemen üçüncü kısmına geçiyoruz. Pastamızı bitiriyoruz. Of of of. Kokusu, görüntüsü. Az kaldı. Pasta yiyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben hemen burada bademleri kızaracağım. 3 yemek kaşığı, tamam mı? Hiç yağ falan kullanmadım. Böyle bir tavaya koyuyorum. Önemli olan yine de lavaboya gitmiyoruz arkadaşlar. Çünkü o zaman kesinlikle yanacaklar. Burada duruyoruz. Aynı zamanda çikolatayı kesiyoruz. Böyle parçacık çıksın, tamam mı? 3 yemek kaşığı yazdım ben ama tabii siz daha az, daha fazlasını kullanabilirsiniz. Bitter çikolata tavsiye ediyorum. Çünkü daha az yağlı, daha çok fazla çikolata içeren, çok da antioksidan söyledim, içeren bir şey. Mutlu ediyor bizi bitter çikolata. O yüzden mutlaka kullanalım derim. <laughs> Çok güzel bir pasta arkadaşlar. 3 çikolatalı dedik, yaptık. Yani hem kekimiz var, hem pudingimiz var, hem de çikolata parçalarımız var. Öyle müthiş bir şey olacak. Gerçekten. Hani böyle bilmiyorum siz ne zaman tatlı yemek istiyorsunuz. Ben mesela sabah yemem. Yani gerçekten aklıma bile gelmiyor ki Kerem'in hep aklında. <laughs> Güne böyle tatlı bir şeyle başlamak çok istiyor. Ama ben akşam böyle bir akşam yemeğinden sonra gerçekten mutlu oluyorum. Böyle güzel bir tatlım olsun isterim. Okey. 3'ten fazla mı oldu sizce? <laughs> Bakacağız artık. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz hafif bir duman çıkıyor. Bizim bademlerimiz oldu. Ben kapatıyorum. Şimdi bunlar çok sıcak olduğu için hemen kesmeyeceğim. Buraya bir döktüm. Bizim süsümüz bu. Çikolata hazır. Bunu erimesin biraz bu tarafa alayım. Şunu da arkaya koydum. Puding soğuyor. Pastamız soğuyor. Şimdi bunları keseceğiz. Pudingi üzerine dökeceğiz ve bitiyor. Artık yiyeceğiz. Değil mi? Zaman geldi yani. <gasps> Ben büyük bir bıçakla kesiyorum. Daha kolay oluyor sanki ve bu kızarmış badem gerçekten nefis bir şey. Yani salatanın üzerine dökersiniz. Aynısını mesela cevizle yaparsınız. Ya hiç gerek yok gerçekten. Yani böyle sağlam bir tavada yaparsınız. Çok güzel bir tat veriyor. Ve çıtır çıtır. Duyuyor musunuz sesini? Ay ben çok heyecanlıyım. Harika bir pasta bizi bekliyor. Tamam. Az kaldı. Güzel pastamızı yiyeceğiz. Ben bunu buraya alayım. Ortadan böleceğim. Çünkü pudingiyle dolduracağım. Tamam mı? Şimdi daha hafif sıcak olduğu için bunu dikkatli şeklinde siz daha uzun bekleyeceksiniz. Tamam mı? Şimdi ama görüyor musunuz? Böyle yumuşacık bir kek oldu. Müthiş yani gerçekten. Hemen yiyeceğim, heyecanlıyım. <laughs> Şimdi pudingi dökmeye başlıyoruz arkadaşlar. Badem sütlü çikolatalı pudingimiz.
Ve hani böyle derin bir tabak kullanabilirsiniz. Ben renk olsun bu yeşil normal tabağı seçtim ama çünkü göreceksiniz yani bu puding biraz taşınacak. Bu olması gereken bir şey. Şimdi kapatıyorum. Dur. Bu şeklinde süslemeye devam ediyoruz. Şey de yapabilirsiniz, yani pudingi yanına da verebilirsiniz, tercih edersiniz ama hani böyle doğum günü pasta gibi gözüksün dersiniz, o zaman tabii ki üzerine koyarsınız. Ve bu pasta yani ne diyeyim 4-6 gün buzdolabında kalır. Yani bir günde bitirmem lazım diye bir şey yok kesinlikle. Ama eminim ki bu kadar kalmayacak çünkü tüm aile çok sevecek. Aileniz yoksa arkadaşlarınızı davet edersiniz çaya. Bol bol pudingli, çikolatalı oldu. Var ya, ben şimdi puding yemek istiyorum. Şimdi süslüyoruz. Şey diyecektim, yani böyle hızlı bir tatlı olsun derseniz sadece pudingi yapın. Böyle işte yaban mersini, frambuaz gibi şeylerle süsleyin. Biraz çikolata işte aynı bu süsle dekore edersiniz. Müthiş bir tatlınız olur. Şimdi 3 kaşıktan gerçekten fazla kestim. Yani hepsini kullanmayacağım. Ama görüyorsunuz 3 çikolatalı pastanın sözünü de tuttum. İnanılmaz güzel bir şey çıkıyor burada. Ve kesinlikle bu bademleri kızartın. Tamam mı? Çok fark ediyor. Yani ben hazır olanı böyle kullanayım demeyin. Gerçekten değer. Çünkü başka bir tat veriyor. Müthiş. Nasıl? Pastamız çok güzel değil mi? Ben şimdi bunu keseceğim. Size yumuşaklığını, tadını göstereceğim. Evet, bu kadar arkadaşlar. Yani yarım saatte yaparsınız. Yani 20 dakika bu pastayı bekliyorsunuz mecburen. Ama çok çok kolay. Kesinlikle yani bir hafta bundan yersiniz. Evet ve kocaman bir dilim keseceğim. Çünkü size bu müthiş pastanın içi de göstermek istiyorum. Yumuşacık, gerçekten nefis bir şey.
Görüyor musunuz? Tara! <laughs> Evet, şimdi buradan lütfen kamerayla çok yakına gelelim. Görüyor musunuz? Yumuşacık gerçekten ve tadı müthiş. Kapatın bence. Ben böyle sakin sakin yiyeyim. Hepinize afiyet olsun.